Hatay'da hareket halindeki bir otomobil alevlere teslim oldu. İskenderun ilçesi Denizciler Mahallesi Gişeler mevkiinde seyir halindeyken bir anda yanmaya başlayan Fiat Tofaş marka araç kısa sürede küle döndü.
Ay.
Araba yanıyor.
Baba, patlamaz değil mi? Gidek mi?
Patladı işte şimdi. Araba yanıyor diyorum, araba.
Yangını fark eden sürücü aracı durdurarak kendini dışarı attı. Olayın ihbar edilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Alev topuna dönen otomobil ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Yangında herhangi bir yaralanma ve can kaybı yaşanmazken Fiat Tofaş marka otomobil tamamen kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme başlatıldı.